Aşkım çok güzel geçer günün inşallah.
Sen ne yapacaksın bugün?
Benim de kendime göre işlerim var. Hı. Akşam anlatırım.
Tamam bir tanem.
Bay bay. Tacımı taksam krala ayıp olur mu acaba? Ay. Şunun güzelliğine bak. Ay. Şimdi görsünler bakalım kim nereye çağırıyorlar. Ne haber Zeyno, iyi misin?
İyiyim iyiyim. Sen ne yapıyorsun?
Ay çok önemli bir davete çağrıldım. Ona hazırlanıyorum.
Ha, ben de hala asistan arayışındayım.
Neyse bu konuda ağzımı açmayacağım yoksa çok fena olacak.
Ya neyse onu bunu bırak da sen. Ne diyeceğim Yıldız? Bak o evde kendine dikkat et, olur mu?
Niye öyle bir şey söyledin ki? Ne oldu, bir şey mi duydun?
Yok yani bir şey olmadı da. Ne bileyim güvenme işte kimseye. Halit'in kızları sanki evliliğe daha alışamamış gibi çünkü.
Ay ister alışsınlar ister alışmasınlar. Ben Halit'in karısıyım. Halit benim yanımda olduğu sürece de anca bana uzaktan bakarlar.
Ama iyi neyse sen dikkat et de yine de kendine.
Sen beni merak etme. Ben kimin ne olduğunu gayet iyi biliyorum. Sen bir an evvel oradan ayrılmaya bak.
İyi tamam. Neyse hadi görüşürüz.
Tamam canım, hadi öpüyorum, konuşuruz. Bu model çok yakışıyor bana. Teşekkürler.
Kapıya sıkışsam ya.
<laughs> Güzel.
Arkadaşlar geldi. Yıldız Hanım çok şıksınız.
Çok teşekkürler, sağ olun. Müsaadenizle.
Nereye gelmişsiniz Yıldız Hanım?
Lombeliko Kralı'nın taç giyme törenine beni de davet ettiler de o yüzden buradayım.
Yıldız Hanım böyle bir ülke var mı ki?
Yani davet olduğuna göre ülkesi de vardır herhalde, değil mi? <laughs>
Yani.
Yıldız Hanım, böyle bir ülke yok. Böyle bir davet de yok.
Nasıl?
Yıldız Hanım, birileri sizi çok pis oyuna getirmiş olmalı. Ne Yıldız Hanım, bu nasıl olur? Yıldız Hanım, davetiyeyi bize görebilir miyiz? Yıldız Hanım, gerçekten böyle bir davet var mı?
Lütfen.
Yıldız Hanım. Mustafa. Davetiyeyi göstermiyorsunuz.
Arabayı getir Mustafa.
Yıldız Hanım. Yıldız Hanım, davetiyeyi neden göstermiyorsunuz? Gerçek olmamalı o davetiye. Yıldız Hanım, hayır. Yıldız Hanım hiç yani internetten falan da mı kontrol etmediniz? Yıldız Hanım, cevap verir misiniz lütfen? Yıldız Hanım, internetten falan da mı kontrol etmediniz? Neden sorumuza cevap vermiyorsunuz Yıldız Hanım? Yıldız Hanım.
Ya böyle bir davet yok. Ne demek şimdi ya?
Ya böyle bir davet yok bırak, böyle bir ülke yok diyor. Ay Allah kahretsin ya, resmen oyuna geldik.
Ya kim yapar bunu kim?
Ya kim yapar mı var tabii ki Ender cadısı.
Yok artık. Ya bu kadar olmaz bu iş. Ben o kadını bulur saçını başını yolarım.
İntikam alıyor işte benden.
Ya böyle intikam mı olur ya? 40 yıl düşünsem aklıma gelmez.
Ay bittim ben ya, bittim, resmen rezil oldum.
Ben de bilemedim ki sana akıl vereyim ya. Of üzülme Yıldız.
Ya ben herkese alt edeceğim derken düştüğüm duruma bak şu anda. Halit'e ne diyeceğim? Ay bittim ben ya. Domboli koymuş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.